Görüyorsunuz. Burada çevre çevrelikleri, kedilerimiz hasta olabilir diye burayı çevre çevreliği yapmışlar. Burada nazlı.com TV'deyiz. Şu anda her yeri görüyorsunuz. Böyle böyle cücembez kediler yapmış. Her yollarda da böyle oluyor. Bakınız. Çevre çevrili. Bir tane yabancı adam. Çok kötü. Kedileri öldürülmüyor. Kızları annelerin elinize bırakmamanızı istiyorum. Çünkü o adam çok kötü bir adamdır. Hemen evlerinize gelebilir. Görüyorsunuz. Burada da nazlı.com TV'de her şey olabiliyor. Nene git yanımdan. Burada nazlı.com işte bir tane kedi miyavlıyor. Ama o yavru bir kedi. Çünkü yavru kedi olduğu için çok minnak. Ama tamam. Videoyu birazcık çok büyüttüm. O yüzden büyütme çevreleriyle kediyi büyük, büyük, büyük görüyoruz. Şu anda gidiyor, görüyorsunuz. Aa, biliyorum onları. Zaten benim kedimle çekim yaptım. Görüyorsunuz bir tane kedi daha. Benim kedim şu anda oralarda bir yerde su yanının yanında. Zaten onlardan birisinin su içmesi normal. Çünkü hayvanlar çok susuyor ve artık buna bir çözüm bulmamız gerek. Ne yapalım, ne edelim diye düşünelim. Artık mama mı vereceğiz, ne yapacağız? Hayvanlara mama vermezsek açlıktan ölecekler. Buna bir çözüm bulmamız gerek arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Olursa çok kötü olur.
Bak geliyor.
Bir tane daha kedi. Bakın yavru. Ama Demir Beylerin kedisi. Videoya bakın. <laughs> La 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 kedi şarkısı. Biz bir kedimizi uçurduk gittiriz. Allah'ım da buracında yaydım. Laydım. Lahaydım. Lahaydım. Lahaydım.
Lahaydom. Lahaydom, lahaydom. Allah mina de zalim ecedüm edalım. Allah bizim kedimizi yarsınlar, yarsınlar. Anne! Anne! Çık. Kedi videosu bitmiştir.